Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Vakıfbank mobilimizden bedelli askerlik ücretimizi nasıl yatırabiliriz, bedelli askerlik parasını nasıl ödeyebiliriz, bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Şimdi arkadaşlar bugün ben E-Devlet'ten bütün bedelli askerlik başvuru işlemlerimi tamamladım. Daha sonra gittim aile hekimliğinde muayenemi oldum. Daha sonra ise arkadaşlar gelip E-Devlet'ten bedelli askerlik başvuru işlemlerimin tamamını tamamladım ve en sonunda gelip Vakıfbank'tan bedelli askerlik ücretimi ödedim ve bedelli askerlik başvuru iş, e, işlemlerimi tamamladım. Peki arkadaşlar ben bu bedelli askerlik e, ücretimi nasıl ödedim bunu göstereceğim. Öncelikle Vakıfbank mobilimize giriş yapıyoruz. Daha sonra sağ alt köşeden tüm işlemlere basıyoruz. Tüm işlemlere bastıktan sonra arkadaşlar hemen dördüncü sırada ödemeler seçeneğimiz var. Ödemelere giriş yapıyoruz. Ödemelere giriş yaptıktan sonra arkadaşlar buradan aşağı iniyoruz. Aşağı indiğimizde bakın en alttan ikinci sırada kurum ödemeleri seçeneği var. Hemen kurum ödemelerine basıyoruz. Bastığımızda arkadaşlar bakın burada en alttan üçüncü sırada muhasebat e-devlet ödemeleri seçeneği var. Hemen muhasebat e-devlet ödemelerine basıyoruz. Bastığımızda arkadaşlar bakın en yukarıda sorgu tipi yazıyor. Sorgu tipinin üzerine basıyoruz. Bastığımızda arkadaşlar burada en yukarıda borç kimlik no T C kimlik numarası falan yazıyor. En üstteki borç kimlik no'yu seçiyoruz. Hemen seçtikten sonra arkadaşlar biz kimin bedelli askerlik ücreti parasını yatırıyorsak onun T C kimlik numarasını yazıyoruz bu sorgu numarasına. İster siz olun ister başkası olsun arkadaşlar. O istediğimiz kişinin biz bedelli askerlik ücretini ödeyebiliyoruz. Hemen bu sorgu numarasına T C kimlik numaramızı yazıp devam ettikten sonra arkadaşlar hangi Vakıfbank hesabımızdan ücreti ödeyeceksek onu seçiyoruz ve işlemi onayladığımızda arkadaşlar bedelli askerlik ücretini ödemiş oluyoruz. Daha sonra ise arkadaşlar hemen E-Devlet'imize geçiş yapıyoruz. E-Devlet'te arkadaşlar askerliğim yazıp askerliğim bölmesine giriş yaptığımızda bakın ben yatırdığım için hemen size göstereceğim. Bakın burada yoklama dönemi sınıflandırmanız bekleniyor diyor ve alta indiğimde arkadaşlar bedelli askerlik e, bedelini ödediniz diyor. Yani sizin bedelli askerlik ücretinizi ödediğinize dair bir ibare burada yer alıyor. Ben ödediğim için bakın bende böyle yazıyor. Sizde de yazar ödedikten sonra arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar Vakıfbank Mobil'den bedelli askerlik ücretini yatırabilirsiniz. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.